Değerli Cevatpaşa Mahallesi sakinleri, ben muhtarınız Evren Kızoğlu. Covid-19 salgını şehrimizde hızla ilerlemektedir. Bakanlığımızın, valiliğimizin, yetkililerin uyarılarını dikkate alalım. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. Sevdiklerimizin ve komşularımızın sağlığı için lütfen çok ama çok daha dikkatli olalım. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba. Sağ ol, teşekkür ederim.
Mahallemizde vaka sayıları onun inanılmaz bir şekilde artmakta. Bu konuda da biz vatandaşlarımıza çağrıda bulunuyoruz mahalle muhtarlığı olarak. Lütfen çok dikkatli olalım. Kendimizin en başta, sevdiklerimizin ve komşularımızın sağlığı için.
Herkes dikkatli olması lazım. Yani mesafeyi koruyup dışarı çıktığımız zaman maskemizi takmamız lazım. Eve geldiğimiz zaman güzel temizlik yapmamız lazım. Öyle.
Bu uygulamaya vaka sayılarının artış hızı artık inanılmaz bir boyuta ulaştığını düşündüğüm için başladım. Tedbir olsun diye, farkındalığı arttırmak adına mahallemde megafonla gezerek uyarılarda bulunuyorum. Covid-19 mahallemizde inanılmaz bir sayıda artmaya başladı. Bununla ilgili yetkililerin bize bildirimleri oluyor. Biz de bu konudaki vazifemizi yerine getirerek mahalle sakinlerimizi uyarmaya çalışıyoruz. Bakanlığımızın, valiliğimizin ve yetkililerin aldığı kararlara riayet etmelerini, uymaları gerektiğini hatırlatıyoruz. Bu konuda çalışmalarımızı sokakta megafonla bu duyuruları yaparak devam ettiriyoruz. Umarım kısa zamanda atlatırız ama biz sosyal insanlarız. Uzun süredir de evde kapalı kaldık. Bunun da bilincindeyiz. İnsanlar bir sosyalleşme gereği duyuyor. Ama zaman bu zaman değil. İnşallah bu hastalık bittikten sonra o güzel günlere, mutlu günlere beraber geri döneceğiz. Bu tedbirlere uymamız gerekiyor. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. Mahalle sakinlerimize uyarıda bulunuyoruz.
Evet, geçen akşam gördüm. Gerçekten hatta yazdım şeyinizi ama
Kolay gelsin.
Evet, çok sağ olun.
çok sosyal bir hizmet veriyorsunuz şu an.
Ben vazifemi, görevimi yapıyorum. Mahalle sakinlerim bana teveccüh gösterdiler, oy verdiler.
Teşekkür ederiz.
Ben de gereğini yerine getiriyorum.
Zaten muhtarımın uygulamasını dört dörtlük olarak değerlendiriyorum. Çünkü bir sosyal hizmet veriyor şu anda. Herkes insanlarımızı bilinçlendiriyor. Gerçekten insanlarımız dikkat etmiyor. Sokaklarda hala başıboş ve maskesiz gezen insanlarımız var. O yüzden muhtarım ben bu konuda çok takdir ediyorum. Kendisine teşekkür ediyorum.
Değerli Cevatpaşa Mahallesi sakinleri, ben muhtarınız Evren Kızoğlu. Covid-19 salgını şehrimizde hız ile artmaktadır.
Merhabalar.
Bakanlığımızın, valiliğimizin ve yetkililerin uyarılarını dikkate alalım. Bu tedbirleri de alırsak, bu hastalığı da atlatırsak daha güzel günler gelecek inşallah.
İnşallah.
Sağ olun. Sevdiklerimizin ve komşularımızın sağlığı için lütfen çok ama çok daha dikkatli olalım. Mahallemizde günlük vaka sayısı oldukça fazladır. Kendimizin, sevdiklerimizin ve komşularımızın sağlığı için lütfen çok ama çok daha dikkatli olalım.